Özgür Özel çiçeği burnunda CHP Genel Başkanı olarak bazı açıklamalar yaptı. Şöyle söyledi, tabii uzun bir grup toplantısıydı. Yaklaşık bir saat kadar sürdü, 45 dakika, bir saat kadar sürdü. Ama anayasal krize dair konuşmalarını özetlersek, mesele bir anayasa krizi değildir dedi. Mesele bir mahkemenin ve ona cesaret veren bir genel başkanın anayasayı tanımamasıdır dedi ki burada Erdoğan'a bir gönderme var. Mesele bir devlet krizidir dedi. Belki yarın bir gün seçimi yapmama keyfiliğine, bir darbe girişimine direnip direnmeme meselesidir dedi. Şimdi bu benzetmeleri doğru buluyor musunuz? Erol Bey, sizle başlayalım. Çünkü daha önce de anayasaya karşı bir darbe girişimi olarak okumuştu <clears throat> Özgür Özel bu Yargıtay AYM krizinin.
Evet.
Bu değerlendirmeler ve benzetmeler sizce doğru mu?
Yani ben de aşağı yukarı benzer bir şekilde düşünüyorum. Fakat toplumun tam olarak böyle düşünüp düşünmediği konusunda kuşkularım var. Yani çok açık olan bir şey var ise o da Sayın Cumhurbaşkanı önümüzdeki dönemle ilgili olarak bir plan içinde ve bu planın ana ekseninde de sanırım anayasa değişikliği söz konusu edilmek isteniyor. Ki bu bana göre Sayın Erdoğan'ın uzun bir zamandan beri üzerinde düşündüğü ve çeşitli yazarlar böyle ifade ettiği için ben de öyle ifade edeceğim. Cumhuriyet parantezini kapatmak üzere bir hamle, son bir hamle yapmak istiyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla da yani Özgür Bey'in söylediği gibi mesele bir anayasa meselesi değildir gerçekten. Ve bütün o diğer söylediklerine de katılıyorum. Fakat insan şunu bekliyor. Şimdi bir darbe girişimi bir anlamıyla olabilecek olan bir şeyden söz ediyoruz. Fakat toplumdan ses çıkmıyor hiçbir şekilde. Yani bu, yani tuhaf diyeceğim ama esas itibariyle tuhaf da değil. Çünkü bizim toplumumuzdaki yapı sosyolojik olarak böyle ani reflekslere sahip değil. Yani hemen bir itiraz noktasında bir eylem içinde olamıyor maalesef. Ama bu yeni tutulur bir mesele değil. Yani bir Yargıtay'ın gerçekten de Anayasa Mahkemesi'nin kararına itiraz etmesi ve Anayasa Mahkemesi tanımaması dünyanın hiçbirine kabul edilebilir bir şey olamaz. Ve bu anlamıyla da esasında bir darbe adımıdır, öyle söyleyeyim. Bu da adımın arkası gelir mi bilmiyoruz ama bu bir adım olduğu çok açık. Yani ben de böyle düşünüyorum doğrusu.
Ama halktan yeterli tepki ortaya koyulmuyor diyorsunuz. O da enteresan.
Evet.
Belki anlaşılamıyor olabilir mi? Yani halk bu durumun ciddiyetini, vahametini anlamıyor ya da tam anlatılamıyor olabilir mi acaba?
Ben ikinci, evet ya tam anlatılamadığı kanaatindeyim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, Sayın Özgür Özel bunu ifade ediyor ama bunu gerçekten kendi kadroları, kendi parti tabanları itibariyle bir hareket bekliyor insan. Çünkü bu kolayına sıradan bir hadise değil yani. Dolayısıyla da ne bileyim ben bir Bir sokak hareketini, bir mitingi bekliyor insan. Ama böyle bir şey olmamasından dolayı da biraz sanki siyasetçiler arasında bir kavgaymış görüntüsü veriyor ama öyle değil. Yani siyasetçiler arasında bir kavga görüntüsü verse de konu doğrudan doğruya Türkiye toplumunun temel dayanağı olan bir anlamıyla anayasa ilkelerinin çiğnenmiş olmasıdır. Bu anlamıyla kabul edilebilir bir yanı yoktur bence de. Ama mesela şunu görmek istiyorum ben. Ben muhalefet partileri mesela niye Ali Babacan, Davutoğlu cephesinden herhangi bir tepki görmüyoruz? Anlamıyorum bunu da gerçekten. Hani bunlar altılı masada oturmuşlardı, ne oldu? Yani bunlar bir muhalefetin ana çizgilerini çizmişlerdi. Peki ne oldu şimdi? Yani 15 kişiyle meclise girmekle problem çözülmüş mü oldu yani? Dolayısıyla da ben bunları doğru bulmuyorum ve gerçekten de özellikle altılı masanın zaten hani bir zamandan beri <laughs> konuşup duruyoruz, bir başarısızlık simgesi haline gelmiş olan altılı masanın tümüyle ortadan kalktığını düşünüyorum. Zaten hani ortada yok hoş da ama fikri olarak da böyle bir ittifakın, bir birlikte demokrasiyi savunmanın bir şeyini görmüyorum ben burada.
Hı hı. Hı hı.
Bir nasıl söyleyeyim, sembolik hareketlerini görmüyorum. Onun için de doğrusu üzgünüm bu gelişmelerden dolayı.